Şimdi bir felsefeciye sorulmuş zor bir soru gerçekten. Yani bir defa şunu söyleyeyim. Yani ben kendi bakış açımda felsefe tarihinin ilk çağ ve orta çağ felsefesi okursanız mesela, sanki doğanın kendine içkin bir anlamının olduğu ve o anlamı keşfettiğimiz gibi bir yapıyla karşılaşırsınız. İster Platon'a gidin, ister Aristoteles'e gidin, ister İbn Sina'ya gidin, ister Thomas Aquinas'a gidin. Sanki orada zaten doğaya içkin bir değerler dizgesi vardır. Mesela Stoacılar da doğaya uygun yaşamaktan falan söz ederler falan. Yani bugün de kullananlar olabilir. Gerçi bugün doğaya uygun yaşamak deyince vahşilik falan da akla gelebilir. O ayrı bir şey. Şimdi sorum şu. Gerçekten varlığa içkin bir değerler dizgesi var mıdır? Asıl soru bu benim için. Ben 52 yaşındayım. 52 yaşına kadar uzun bir dönem doğaya içkin değerlerin olduğunu, ezeli ebedi değerlerin olduğunu hep bana işlendi ve öğretildi. Ama maalesef bunun boş olduğunu, <laughs> doğaya içkin bir değerin olmadığını, yani şöyle söyleyeyim, İnsanın kendinde bir değeri, tavuğun kendinde bir değeri, işte ne diyeyim ağacın kendinde bir değeri, işte ne diyeyim yıldızların kendinde bir değeri olmadığını keşfettim. Bunlara hep, zaten siz de göreceksiniz, gerçekçi baktığınızda hep kendimiz bir değer biçiyoruz. O yüzden kendimiz değer biçtiğimiz için kendi amaçlarımız ve planlarımız doğrultusunda kolayca ağacı ortadan kaldırabiliriz. Hayvanları istediğimiz gibi kullanabiliriz. Değil mi? Bu zaten aslında apaçık ortada. Hatta biraz da şöyle, zaten Tanrı bunları bizim için yarattı falan da diyebiliriz. Yani bizim hizmetimize sundu falan da diyebiliriz. Ben o yüzden şöyle diyorum. Kendinde değerden söz etmiyorum. Her şey, her şey içindir diyorum. Daha kozmopolit daha makro düzeyde baktığımızda. Yani şöyle diyeyim, doğanın içerisinde öyle bir yapı oluşmuş ki doğanın bir efendisi yok. Mesela bitkiler ortadan kalksaydı insan türü de ortadan kalkar. Demek istediğimi anlatabildim. Ya da bir bakteri türü sizin tümüyle hayatınıza son verebilir. O yüzden doğada çok ilginç bir şey var. Ne diyelim? Kaotik bir düzen var. <laughs> Kaotik bir düzen var. Yani kaosu bazıları düzensizlik diye düşünüyor da işte ona kaos diyebilmeniz için de yine belli ölçütlerinizin olması lazım. Dolayısıyla bir kaotik düzenin olduğunu düşünüyorum. Yani siz aslında doğanın içerisine girdiğinizde o kaotik düzeni bir parça kavruyorsunuz ve görüyorsunuz. Ben o yüzden şöyle diyorum. Biz anlamı kendimiz üretiyoruz. Ha, toplum bize üretilmiş anlamları paketler halinde sunar. Mesela anne babamız, eğitim sistemi, mesela şöyle söyleyeyim, mütedeyyin bir ailede doğmuşsanız hayatın anlamı şudur oğlum diye, hedefi şudur diye size bir paket program sunulur. Sonra okumaya kalkıştıkça hayatın anlamına ilişkin farklı farklı paketlerle karşılaşmaya başlarsınız. Okula gidersiniz, valla bir Türk'ün hayatının anlamı şudur diyen ulusal düzeyde üretilmiş bir anlamla da karşılaşırsınız. İşte felsefeyle karşılaştığınızda filozofların farklı farklı anlamlar ürettiklerini hayata ilişkin görmeye başlarsınız. Ve anlam krizi orada başlar. Çünkü doğaya gidip araştırdığınızda orada bir değer, bir anlam bulamazsınız. Siz mutlaka onu yaratmak zorundasınız. İyi de anlamı ben yaratacağım. Benim yarattığım. Anlam sorunu aynı zamanda şu. Yani şu. Türkçe'de genelde şöyle diyeyim, bu cümlenin anlamı nedir de olduğu gibi bir şeyden söz etmiyoruz aslında. Hayatın bir amacı, bir gayesi. Değil mi? Aslında anlam dediğimiz şey o. Kendisine kendimizi vakfedeceğimiz bir şey. Valla bunu birisinin size dayattığını istiyorsanız siz kişi olmamış oluyorsunuz. Dayatılan bir şey. Siz o zaman başkasının anlamlarını yaşıyorsunuz. Ben o yüzden biraz daha varoluşsal bakarak kişilerin, evet, hayatın başlangıç seviyesinde anne babalarımızın anlam dünyası, hadi okula geldiğimizde toplumumuzun, devletin anlam dünyası, değil mi? Ama üniversiteye geldiğimizde farklı anlam dünyalarıyla karşılaşmak diye bir süreç yaşadığımızı görüyorum, varsayıyorum. Ve kişi bu süreçten sonra aslında kendi anlamlar dünyası üzerinde tartışmaya başlıyor. Eğer zaten kendinde bir anlam olsaydı bütün dünyadaki insanların üzerinde birleşirdi ve bilimin konusu olurdu anlamı bulmak. Tecrübi bir konu olurdu. Anlam o halde keşfedilen değil, yaratılan bir şey. İyi de nasıl bir anlam yaratacağım? Şimdi mesela siz hayatınızı, diyelim ki ben hayatımı felsefeye gömdüm. Veya bir başkası hayatını resim sanatına gömdü. Bir başkası tarihe gömdü. Bir başkası diyelim ki bir fabrikada işçi oldu ve hayatını oraya gömdü. Ya da bir başkası başka bir işe gömdü. Değil mi? Bir sürü insan var. Mesela çöpçü oldu ve hayatı boyunca çöpçülük üzerinden hayatını sürdürdü. İnsanların meslek hayatları da, içinde bulundukları arkadaş çevreleri, grupları, ki meslek hayatı çok belirleyici oluyor. Onların belli anlam dünyalarına karşılaşmaları, tartışmaları ve kendilerine özgü bir şey yaratmaları gerekiyor. Mesela benim gibi bir adam için şunu demek çok kolay. Yani ben şöyle diyorum, benim anlam dünyam. Ben geçmişten beri insanın en iyi yetilerinden birisinin akıl melekesi olduğunu, yetisi olduğunu düşündüm ve onun geliştirmek, Bu benim için çok önemliydi mesela. Ama bir sanatçı olduğunu düşünün. Sanatçı da yaratıcı imgelemin geliştirilmesini çok fazla ön plana çıkartabilir ve hayatını tümüyle o imgelem üzerine kurabilir. O yüzden şöyle bir iddiam yok. Herkesin uzlaşabileceği bir anlam dünyasından söz edemem. Ama şunu isterim. Hangi tür anlam dünyasına sahip olursak olalım, hepimizin ortak yaşayabileceği bir takım ortak değerler yaratmak konusunda uzlaşmamız gerekir. Değerler illa benim anlam dünyamla bütünüyle örtüşmesi gerekmez. Önemli olan o değerler dizgesinin bana kendi anlam dünyamı yaratıp yaratmamadığı konusunda. Ben hep şunu söyledim kendi hayatımla ilgili. Bir, en büyük şey kendi bilişsel yetilerimi geliştirmekti. Bunu hep kendim için yaptım. Biraz bencilce. İki, insan paylaşmayı da istiyor. Niye ben bu zaman ayırıp bunları konuşuyorum? Kendi insanların benim gibi olmalarını istemiyorum. Beni taklit etmelerini de istemiyorum. Nietzsche'nin lafıyla belki de herkese kendisi olması için, hani demiş ya, hepiniz inkar ettiğinizde beni daha çok yaşayacağım sizlerde demiş. Yani herkesin kendi anlam dünyası üzerinde bir kafa yorması ve kendini neye vakfettiğini görmesi. Bunun hesabını yapmasını isterim. İki, bunun için konuşuyorum. Konuşmak istiyorum. Abi başka bir şey söyleyeyim. Bu konuşmak da benim için ilginç bir anlam yüklü. Toplumuma karşı, insanlığa karşı kendimi sorumlu hissetmekle ilgili bir şey. Ama benden başlayan bir şey. Başka benim anlam dünyamı belirleyen önemli şeylerden birisi de sanırım doğa ve doğanın keşfi oldu. Yani ister bir ateist olun, ister bir inanan birisi olun fark etmez. Doğayı anlama ve kavrama zaten yaşamanız için zorunlu da. Hadi Tanrı'nın ürünü olarak gördüğünüzde Tanrı'nın işaretlerini keşfetme ya da Tanrı'ya açılma. Eğer bir materyalist bir düşünürseniz kendinize ait bulduğunuz o sürecin işleyişini vesaireyi keşfetme ve görme. O yüzden benim anlam dünyamda hep doğayı keşfetme, sanki insanın şöyle bir ödevi var. Bir, kendini geliştirme, kendi değerlerini yaratma ve bunu paylaşma diğerleriyle, diyalog kurarak. Dayatmak değil, paylaşmak. İki, doğayı anlama, kavrama, keşfetme. Üçüncü bulduğum anlam yeri de insanoğlunun hepinizin bildiği gibi kendine ait boş zamanları da var. O zamanlarla ilgili de anlam yaratmanız gerekiyor ki burada da sanırım imgelem gücünün geliştirilmesi, şiir, edebiyat, sanat ve diğer sanatlar, bunların hayata köklü bir anlam yüklediğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben kendinde anlam olmadığını, anlamı insanların kendisinin ürettiğini ama O zaman şöyle diyorlar bazıları, ortaklık kalmayacak, ortak anlamlar. Ben bu ortak anlamlar dünyasının farklı anlamlar üretmeye izin verebilecek bir hukuki, politik bir yapı, yani ideal olarak düşünüyorsan, böyle bir yapı istiyorum. İnsanlar başkalarının anlamlarını dayatmadıkları sürece mümkündür. Ha diyeceksiniz ki mesela nihilist bir adam, bütün anlamları yıkmaya çalışan bir adamın durumu ne olacak? Benim özlediğim bir toplumda böyle bir adam var olabilir ama asla ötekini aşağılayamaz, asla ötekini ortadan kaldıramaz. Kaldırırsa bedelini öder. Kaldırmaya kalkışırsa. Demek istediğim o. Ha diyeceksin, biz şöyle bir şey var. Belli anlamları dayattığımızda insanlara en büyük sorunun şu olduğunu düşünüyorum. Kişilik anlamlar ve değerler dünyasıyla iç içe bir şey. O zaman insan olmak anlamsızlaşıyor. Yani şöyle diyeyim. Ağacın bir doğası var ve gerçekleştirir. Bitkinin bir doğası var, gerçekleştirir. Hayvanların da bir doğası var ve gerçekleştirir derler. Ama insan salt doğaya bağlı bir varlık değil. Salt doğasını gerçekleştiren bir varlık değil. Entelektüel yetileri olan bir varlık. Ve o entelektüel yetileri bugün bizim karşımızda uygarlık diye duruyor. Bilim, ben insanın büyüklüğünü anlamak için hep şu soruyu sorarım ben. Yani bir an için bütün insanlar kaybolursa insanla birlikte neler yok olur? Dil yok olur. İnançlar yok olur. Ahlak yok olur. Estetik yok olur. Ekonomi yok olur. Politika yok olur. Teknoloji yok olur. Gördünüz mü? Değerler yok olur. İşte bunlar bizimle var. Bu bizim büyük başarımız. Bunlar bizim büyük başarımız. İnançlar yok olurdu bak, inanç çeşitliliği. Bu bizim estetik yok olurdu. Bu bizim çeşitliliğimiz. Bizim. Bak bunların tümünü anlam arayışı içerisinde biz yaratmışız. <laughs> Yani aslında büyük bir olgu. Ha diyor ki bir anlam arayışı ölüm karşısında bizi teselli etmeli. Verilen bir anlam. Hasan Hoca'nın söyledikleri örneğin işte bilişsel yetilerini geliştirmek, işte ne bileyim imgelem gücünü geliştirmek, işte ne söyleyeyim sana, işte doğayı keşfetmek falan filan. Ölüm karşısında ne yapar? Vallahi benim hep söylediğim bir şey var. İnsan doğduğu günden itibaren ölüme yazgılı bir varlıktır. Yani ölüme yazgılı bir varlığın ölümü aşmak için bulduğu ölümsüzlük dediğim bir şey var. Asıl diyor ki işte o ölümsüzlüğe inanırsak asıl büyük değer o ölümsüzlük. İyi de şöyle söyleyeyim. O ölümsüzlük uğruna, kendi bireysel ölümsüzlüğünüz uğruna bunu bir inanç değeri haline getirip diğerlerini öldürüyorsanız ne olacak?
Büyük problemlerle de karşılaşabiliriz. Ben ölümsüzlük isteğimiz olabilir, arzumuz olabilir. Bir şey demiyorum. Ölümden korkabiliriz. İyi de ölümden korktuğumuz için zaten bir sürü ritüeller de üretmişiz. Yani onun da onu aşmak için, sağaltmak için onu terapik diyorlar. Sağaltıcı işte bir sürü kurumsal yapılar üretmişiz. O da aslında kendi başına bir değer değil. Aslında biraz felsefi bir soru sorarsanız, geçen bir şey yazmış, bir şey okudum. İşte her istediğimiz meydana geliyor. İşte hiç bilgi okumayacağız, kitap okumayacağız, gezmeye gitmeyeceğiz, seyahat etmeyeceğiz. Hiçbir insani şey yapmayacağız. Böyle bir yer, böyle bir ölümsüzlüğü ister miyiz diye sormuştu. Felsefe açısından o da soruyor insan. O yüzden şöyle diyorum ben. Yani sizin bir başkası ölümlü olduğuna, bir başkası ölümsüz olduğuna inanabilir. Sorun şu: bu insanların değer üretmelerine, kendince anlam üretmelerine izin verebilecek bir sistem kurmanız. İnsanların hepsini aynı yapamayacağınıza göre ya despot olacaksınız. Bunu denediler Marksistler. Bunu şeriatçılar çeşitli ülkelerde denediler, deniyorlar biliyorsunuz. Değil mi? Tutmuyor arkadaşlar. Yemiyor. Yemiyor. Yani en despotik grupların içerisinde bile bu sefer fraksiyonlar çıkmaya başlıyor. Değil mi? Fraksiyonlar çıkmaya başlıyor. Demek ki insan olmaya ters şeyler bunlar. Bırakın insanlar anlamlarını kendi... Mesela şöyle söyleyeyim. Benim açımdan, bazıları açısından türün devamı da önemli bir olgu. Niye çocuklarımıza çok büyük değer ve anlam yükleriz? Aileye niye çok büyük anlam ve değer yükleriz? Kişi burada kendisi bulacak yani. Ama şunu istemem. Bazıları seçebilir de eleştirebilirim. Yani mal mülk edinme peşinde bütün anlamı o maddi şeyler üzerine kurarsanız yaşamı ıskalayacağınızı düşünürüm. Ha şunu da söyleyeyim. Hayatınızı tümüyle doğayı keşfetmeye adarken de hayatı ıskalayabilirsiniz. Dikkat ederseniz tek tür bir değerden değil. Aklı, doğayı, işte imgelem gücünü, işte ne diyelim neslimizi, değil mi? Pek çok alanı düşünerek bir şey söylemeniz gerekir. Ben şöyle soruyorum bir insana, radikal bir soru ama seni hayata bağlayan şey ne diyorum. Onu sorduğunuzda adamın aslında anlam dünyasının temel tutamağını bulmuş oluyorsunuz. <laughs> Kendinize sormanızı, beni dinleyenlere sormasın. Onu hayata bağlayan şey ne? Orada o kendi anlam dünyasının düğümünü bulacaktır.